Bugünün küçükleri, yarının büyükleri, okuyup öğrenerek koşacağız ileri. Düşünen kafamızla, çalışan kolumuzla, boğarak karanlığı ışıyacağız hızla. Topraktan biter gibi, göklerden yağar gibi, dağılacağız yurda tohum serpilir gibi. Alnımızdır bu bayram, varlığımız bu bayram. Geri dönüş yok asla, kutlu olsun bu bayram. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimle yükselecek emanet vatan. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimle yükselecek emanet vatan. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenim benim.